Sol! Emir Çavuş Akay, Komando Kol Komutanı. Sol! Uzman Çavuş Emre, Takım Astsubayı. Sol! Uzman Çavuşlar, yarışlar görevlisi. Sol!
Uzman Çavuş Sazbey, Sandık Komutanı. Sol.
Uzman Çavuş Korkmaz, Komando Komutanı. Sol! Uzman Çavuş Çiğ, Komando Komutanı. Sol! Jandarma Subayı Çavuş Gökhan Emredin Sayın Bakanım.
Gökhan, e, nerelisin?
Samsun Sayın Bakanım.
Neresinde?
Samsun Kavak.
Kavak, maşallah. Evli misin?
Evliyim bakanım.
Kaç çocuk var?
Bir çocuğum var bakanım.
Allah bağışlasın.
Sağ olun Sayın Bakanım.
İsimleri?
Deniz Ali Eş, Muhtar Ece Eş Sayın Bakanım.
Deniz?
Deniz Aliye Eş.
Deniz Hariye.
Muhtar Ece Eş Sayın Bakanım.
Kazım Boy, Emret Sayın Bakanım.
Kazım nerelisin?
Şanlıurfa.
Neresinde?
Merkez.
Maşallah. Karaköprü mü? Haliliye mi?
Haliliye.
Maşallah. Allah kolaylık versin.
Sağ olun bakalım.
Evlisin.
Evliyim bakalım.
Kaç çocuk var?
Üç.
İsimler?
Eymen Boy, Musa Boy, Ali Aslan Boy.
Eymen, Musa, Ali Hasan.
Evet.
Maşallah. Allah bağışlasın.
Sağ olun bakalım.
Uzman Çavuş Barış Bengier, emredin Sayın Bakan.
Barış nerelisin?
Manisa.
Neresinde?
Merkez Sayın Bakan.
Güzel. Evli misin?
Evliyim Sayın Bakan.
Çocuk.
Bir tane var Sayın Bakan.
Allah bağışlasın.
Sağ ol.
Sağ olun Sayın Bakanım.